Bu işler haksız.
Mesela bu federasyona destek olmak istiyorum. Yani bir tatsızlık yaşadık İbrahim Hacı Osmanoğlu'da, şudur budur. Ama benim tanıdığım, bildiğim, Trabzon'dan tanıdığım düzgün, mert, söze güvenilir bir insandı. Ama mesela bugün bakıyorum birçok kişiyi kırmış. Gerek yok ki makam için, koltuk için e, insanları kırmaya veya onlara hayal satmaya gerek yok ki. Mesela diyor ki işte e, Dünya Kupası'na gitsinler, hepsine Bodrum'dan birer e, villa diyor. Ya böyle şeyler artık Türkiye bundan kurtulması lazım. Türkiye'nin artık bunlara ihtiyacı yok. Böyle bol e, keseden atacak bir anlayıştan kurtulmamız lazım.
Bir de kırk tane. kırk tane villa. <laughs>
Mesela başkan olmasında Abdullah Oğuz Bayraktar, bizim e, eski bakanımız Erdoğan Bayraktar'ın oğlunu bile e, kırmış, üzmüş. Yani yanlış yapmış. İbrahim Hacı Osmanoğlu esasında sadece e, çalışsa, konuşmasa veya işi bilen adamları göreve getirse çok daha başarılı olacak. Mesela iki hafta sonra bir e, Beşiktaş Galatasaray maçı var.
Evet.
Sonrasında hemen bir kupa. Hala biz bilmiyoruz. Yabancı hakem mi olacak, yerli hakem mi? Ya bunu önceden deklare edilebilir, açıklanabilir. Niye bu mesela saklanıyor? Neden açıklanmıyor? Sen biliyor musun?
Yok ben ama benim duyduğum şöyle bir şey var. Ee, büyük ihtimal o iki maça en son aldığım bilgi yabancı hakem gelecek.
Tamam, neden biz bunu son dakika öğrenmek zorunda mıyız?
Evet. Yok.
Neden mesela bunu şu anda öğrenemiyoruz?
Peki kura çekimini, kura
Benim duyduğum o içeriden.
Neden sadece Fener, Galatasaray Fenerbahçe maçına özel oldu da bundan sonraki derbileri kapsayıp, kapsayıp kapsamayacağını öğrenemiyoruz?
çekiminde
Ya benim bildiğim, evet.
Neden bilgi alamıyoruz federasyondan?
Ya benim aldığım bilgi bu. Yani Trabzon maçında dört derbi mi oluyor? Üç derbi mi kaldı Serhat? Bir şey, iki, üç.
çekilen çekilen kurada Federasyon Başkanı ve Ali Şen'in marifeti var mı sizce? Evet.
Ali, Ali, Ali Koç'un mu?
Yani bütün hepsinin hep, hep kaç tane Galatasaray Fener'i ana reyting uğruna, anladın mı? Bir, bir, ikisinden birini yakacaklar. Anladın mı?
Ya onunla ilgili bir şimdi kanıtım yok.
Yakacaklar.
Bir şey söyleyemem yani ona.
Abi ne söyleyecek? Ya
Ya Galatasaray Fener maçını herkes izlemek ister. Kötü bir şey değil ki bu.
Tabii tabii.
Yani çeyrek finalde.
tek maç tek maç orada oynanıyor öyle mi? He?
Evet orada yani.
Evet orada.
Seri başı olduğu için orada.
Haydi tabii
Seri bak.
Statü öyle yapılmış.
tabii.
Statü.
Öyle tabii. Ya boş ver abi sen ya.
Hayır bir dakika.
Ne?
Abi Galatasaray üç bir yenmedi mi orada?
Yendik evet.
Bize üç bir. E neden böyle konuşuyorsun? Orada sizin oraya hakem gelecek, bize gelmeyecek.
Peki kura çekimi o lig maçıydı. Peki kura çekiminde hile yok mu sence?
Ya
Hayır kura yok burada.
He, Fener.
yapmayın.
Yok yok.
Her şeyin altında bir şey arıyorsunuz ya.
Bir dakika bir dakika. Şimdi Selim abi.
Asıl Fenerliler arıyor.
Vallahi billahi.
Ben değil. Sosyal medyayı görmüyor musun abi? Neler var ya? Bakıyor musun?
Selim abi.
Boş ver abi sosyal medya. Senin görüşün de böyle mi? Yani sen hile olduğunu mu düşünüyorsun?
Aynen öyle.
Ne, neden böyle bir şey düşünüyorsun?
Ne, nasıl düşünmeyeyim? Tek maç oynanıyor orada. Arada Fenerbahçe'yi dolduracaklar.
Ya statü sezon başında açıklanmış. Diyorlar ki Çeyrek finalde seri başı olan takımlar, yani grubunu lider bitirenlerle ikinci bitirenler ikili torbada olacak.
Lider bitiren takımlar.
Bir ile iki eşleşecek diyor.
Peki peki Başakşehir'in günahı ne abi? Normalde Başakşehir çıkacaktı. Galatasaray çıktı.
Bir sarı kart nedeniyle.
Bir sarı kart nedeniyle esas Başakşehir'e yazık oldu o zaman.
Bir sarı kart. Ha, yazık değil ama şimdi statü öyle açıklanmış ama.
Ama ama hayır, yani şimdi böyle konuşursak diyorum. O zaman Başakşehir de bu statünün kurbanı oldu yani.
İyi, iyi ya, ben de onu söylemeye çalışıyorum.
Ya altında da her şey bir şey aramayalım yani.
Hayır yok abi, statünün kurbanı oldu ya.
Aramayayım, ne arıyor?
Evet.
Hep onda bir şey ara, onda ara, onda ara, bunda ara, on, onu
Aynı Galatasaray iki yıldır Fenerbahçe'yi orada yendi. Geçen sene üç sıfır, bu sene üç bir yendi.
Geçen sene bu üç bir.
hiç.
Galatasaray'da zaten şu anda bir ara bir çekincesi yok yani.
Ya ben Galatasaray'ın çekincesi var falan demiyorum yani.
Çıksın oynasın abi.
Anladın mı? Dışarıdan ayarlanmış bir.
Eğer kim yapmışsa da eğer bunu ayarlama, eline sağlık. Ben çok mutlu oldum abi.